Prenatal Alliance, gelişen, bilge, sevgi dolu ve daha fedakar insanlar yetiştirmek için rahimdeki hayatın önemi hakkında bilgi yaymak isteyen herkesi bu sürece dahil etme hayalinden doğmuştur. Her şey 10 ülkeden 16 kişilik bir grupla başladı. Norveç, Kanada, Brezilya, Fransa, Türkiye, Hindistan, Japonya, Amerika, Çin ve Costa Rica. Hayatın başlangıcına, döllenmeden hamileliğe, doğumdan emzirmeye bakışımızda ve bebeklerin rahimde hassas ve farkında olduklarını, anneleriyle hormonal sistemleri yoluyla davranışları ve kendi zihinleriyle iletişim kurduklarını anlamada küçük bir grup insanın fark yaratmaya yardımcı olabileceğine gerçekten inanıyoruz. Gerçekten de 3 yaşındaki çocuklar anne karnındaki zamanlarını, nasıl sevildiklerini, annelerini nasıl sevdiklerini ve onlara yardım etmek istediklerini hatırlar. Bu anılar her insanda yer eder ve sonsuza kadar bilinç dışında kayıt altındadır. İşte bu yüzden hamilelik ve emzirme süresince bir bebeğe ebeveynlik yapmanın önemi hakkında bilgilendirmek ve bilinçlendirmek için Prenatal Alliance'ı kurduk. Prenatal hayatın birçok yüzünü keşfeden web sitemizden kolayca indirebileceğiniz ücretsiz eğitim kaynakları sunuyoruz. Prenatal Alliance Öğrenim Merkezi'nde hamile annelerin ve çiftlerin doğmamış bebekleriyle sağlıklı ve sevgi dolu bir bağ kurmalarına yardımcı olmak için değerli uygulamalarımızı paylaşıyoruz. İşimiz kritik öneme sahip. Çünkü rahimde tecrübe ettiğimiz şeylerin hayatımızın geri kalanına da büyük bir etkisi var. Hem fiziksel ve duygusal hem de zihinsel ve ruhsal olarak. Bu bilgiler epigenetik, hücresel biyoloji, nörofizyoloji alanlarında rahimdeki zamanımızın ve doğumumuzun gelişiminde nasıl temel bir basamak olduğunu gösteren bilimsel araştırmalarla desteklenmiştir. Dünyadaki toplumlar bu erken dönemin ortak geleceğimiz üstündeki etkisini bir kere fark ettiğinde daha bilinçli hamilelikler ve doğumlar için gerekli olan değişimleri yapmaya ve nihayet daha bağlı, sevgi dolu bir dünya inşa etmeye başlayabiliriz. Amacımız bu konulardaki farkındalığı yaymaya devam etmek ve giderek daha fazla insanı bu anlayışla ilgilenmeye ve bu anlayışı kabullenmeye hazırlamaktır. Bu yüzden devam edin, kaynaklarımızı keşfedin, tamamen ücretsiz olan derneğimizin üyesi olun ve bu gezegene ayak basan bebekleri karşılama komitesinin bir parçası olarak bu dünyayı daha iyi bir yer haline getirmede bize yardımcı olun. Katıldığınız ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.